Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalımda hoş bulduk hepinizi. Sizler için Özge Yağız ve Gökberk Demirci çiftinden muhteşem kareler, muhteşem paylaşımlarla yine sizlerle görüşe geldim arkadaşlar. Ünlü çiftimizin muhteşem paylaşımlarından çok güzel bir video hazırladım ve o videonu sizler için sunuyorum. Güzel oyuncularımızın paylaşımlarından hazırladığım bu videoları izleyip beğenirseniz ve bana destek olursanız çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Desteklerinizi benden esirgemeyin. İhtiyacım var. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.